Ayşen Hanım, öncelikle Hazine Bakanı'nın açıkladığı yastık altındaki altının ekonomiye kazandırılması aslında bugüne damga vuran açıklamalardan bir tanesi. Dolayısıyla da siz de uzun süredir bu işle ilgili çalışıyorsunuz. Şimdi nasıl olacak, detaylar nasıl olacak, siz ne anladınız? Süreç bundan sonra nasıl işleyecek?
Biliyorsun biz zaten on yıldır, hatta on iki yıldır sürekli bunu söylüyoruz. Yani yastık altındaki altının ekonomiye kazandırılmasının ne kadar önemli olduğunu. Yaklaşık son bir, bir buçuk, iki yıldır da ekonomi yönetimiyle birlikte çalışıyoruz zaten bu konuda. O yüzden şu anda zaten hayata geçmiş olan yaklaşık bir buçuk yıldır devlet bankaları ile birlikte uygulanmakta olan kuyumcu altın değerlendirme sistemi denen KATSİS isimli proje zaten sahada. Ve sahada şu anda elli beş ilde iki yüz noktada uygulanıyor. Biraz evvel Sayın Nebati'nin bahsetmiş olduğu işte Mart ayında seksen bir ile çıkacak ve e, yıl sonuna kadar bin beş yüze ulaşacak denen proje bu. E, bu proje zaten sahada güvenliği kanıtlanmış, bütün devlet kurumları tarafından denetlenmiş, halkımız tarafından da kullanılmaya başlanmış olan bir proje. O yüzden e, bu projenin bizim için önemli olan atağa kalkması için gerekli olan bazı şeyler vardı. İşte fiziki altın teslimi bunlardan bir tanesiydi. Fiziki altın teslimi süreci inşallah çözülmekte şu anda, kararları alındı. Devletin bir takım kamu spotları gibi şeylerle bunun e, duyurulması için destek vermesiydi. Bu süreçte şu anda başlıyor diye düşünüyorum. Bir diğer önemli kavram ise özel bankaların da katılımıydı. Şu anda bu projede devlet bankaları var. İçeride de devlet bankalarının isimlerini gördük devam ediyor olarak. Aslında arzumuz bundan sonra özel bankaların da katılması. Çünkü tüm Türkiye satına yayıldığımız zaman her ne kadar sayısal olarak devlet bankaları çok ciddi bir yüzdeyi kaplasa da bazı noktalarda halkımızın tercihi özel bankalarımızda ağırlık kazanabiliyor elbette ki. Dolayısıyla bu tip şeyleri de boş bırakmamak gerekiyor ve yıllardır da bu konuda çok deneyimli bankalarımız var. O yüzden bunların da sisteme katılması gerekiyor. Mühim olan kuyumcu altın değerlendirme sistemi şu anda sahada olan ve kendini kanıtlamış olan tek proje. Ha bunun dışında başka çalışmalar olacak mıdır? Benim sunumdan anladığım olacak gibi görünüyor. Ama mühim olan bunların kendini kanıtlamış, güvenliği olan, halka kendini doğru şekilde ifade edecek çalışmalar olması. Bunları önümüzdeki zamanlar içinde göreceğiz diye düşünüyorum. Esas önemli olan kavram yastık altındaki altının öneminin kavranması ve devlet tarafından da buna sahip çıkılması diye düşünüyorum. Bugün biz içeride bunu gördük.
Ayşe Hanım, birkaç tane Hazine Bakanı bu konuda önemli başlık verdi. Bunlardan bir tanesi Takas Bank, Darphane ve özel bankalar saç ayağı. Takas Bank'ın burada etkin olarak kullanılmasının da altını çizdi. Nasıl yorumlamak lazım?
Şimdi Takasbank'ınkine çok doğrudan bir yorum yapmayayım çünkü sürecin içinde yer almadım. Ama darphane biliyorsunuz halkımızın en çok teveccüh gösterdiği ürünlerden başında çeyrek, yarım gibi e, ziynet diye tanımladığımız e, ürünler geliyor. Bu ürünler dokuz on altı ayar oldukları için bankacılık sisteminde normalde yer almıyorlardı. Şimdi darphane ile bir araya gelerek özel bankaların ve bazı ayaklarda biz de inşallah devreye gireceğiz. Darphane ile bu konuda görüşüyoruz.
Özellikle çeyreğin çeyrek olarak hesaba yatabileceği ve istediğinde çeyrek olarak çekebileceği bazı modeller konuşuluyor. Bunları da önümüzdeki günlerde darphane ve çeşitli yetkililer daha detaylarını açıklayacaklardır diye düşünüyorum. Bizim de gönlümüz her türlü bu çalışmalara destek vermekten yana zaten.
Sayın Bakan'ın açıkladığı bazı banka isimleri oldu, kamu bankaları. Özellikle o bankaların da bazı şubelerinin sürekli bu işle e, meşgul olacağını söyledi. Bunu nasıl yorumlamak lazım?
Bunu da ben biraz şöyle yorumluyorum. Tabii bir sonraki adımında neler geleceğini daha çok bankalar değerlendirecektir. Ama e, bugüne kadar bankalar çok fazla altın konusunda uzmanlaşmamıştır biliyorsunuz. Öyle olduğu için de e, bankalardan halkımız altınla ilgili bir işlem yaptığında ve altın çekmek istediğinde herhangi bir şubede altın bulamıyor. Oysa şimdi böyle uzmanlaşmış her ilde belirli e, noktalar oluşturduğunda o noktada altın bulunması, o noktadaki kişilerin altınla ilgili bilgi ve değerlendirme sahibi olması gibi e, hedefler olduğunu düşünüyorum. Ama önümüzdeki günlerde bunları da açıklayacaklar diye umuyorum.